Evet, merhaba arkadaşlar. Önemli TV, Önemli YouTube kanalından herkese selamlar. Size cennet gibi bir yere getirdim arkadaşlar. Burayı çok seviyorum. Gerçekten de. Çok sevdiğim bir yer. Onun için de sizlerin de görmesini istiyorum. Çok tarihi bir yer. Özellikle yurt dışından burada kalmak için gelen misafirler var arkadaşlar. Burası göl manzaralı, otantik, çok güzel bir yer. Yani çiçek tonlarının hangi rengini isterseniz, hangi tonunu isterseniz burada bulabileceğiniz mükemmel bir yer. Şöyle mükemmel bir yer arkadaşlar. Burada odalar şöyle. Bakın böyle odalarda kalabiliyorsunuz. Tamamen doğanın içinde arkadaşlar. Limonları görüyor musunuz? Dediğim gibi şöyle tamamen otantik bir yer. Bunlar da ortancalar.
10.000 liralık kumaşları bile alırım.
Evet, kışlık yerler arkadaşlar. Şöyle mangal başında mis gibi, değil mi? Burası harika bir yer arkadaşlar. Ve müthiş bir göl manzarası göstereceğim arkadaşlar. Şöyle müthiş bir göl manzarası. Evet. Evet arkadaşlar, yani çiçek cenneti dersek yeridir. Huzurun adresi dersek yeridir. Mükemmel bir yer burası. Muğla'nın en büyük ilçesi Milas Kapıkırı'dayız arkadaşlar. Evet. Tamamen doğanın içinde çiçeklerin kuş cıvıltısını görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir güzellik var mı? Sanat evi de var arkadaşlar. Şöyle Atatürk olmazsa olmazı.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle odayı göstereyim. İki kişi kahvaltı dahil 2750, iki kişi şöyle. Burası çok özel bir yer arkadaşlar. Normal otellerle lütfen karıştırmayalım. Şöyle çok geniş bir banyosu var. Tuvalet banyosu. Duyuyorsanız burada tamamen sit alanı olan bir yer. Şöyle de bir balkonu var, terası var şöyle. Şöyle bir yeşillik duyuyorsunuz. Şöyle bir manzaraya sabahleyin kalkıp çayınızı, kahvaltınızı yapabileceğiniz müthiş bir ortam var. Çift kişi 2750 kahvaltı dahil. Evet arkadaşlar, bu yöreye ait biliyorsunuz zaten zeytinyağlı yemekleri meşhur. Burada zeytinyağlı yemekler var. Şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir yere sabahleyin uyanacaksınız mis gibi. Bafa Gölü var zaten biliyorsunuz. Burayı Bafa Gölü'nde ziyaret edersiniz. Evet arkadaşlar, buranın özellikle levrek ve yılan balığını tavsiye ederim. Dünyaca ünlü yılan balığıyla ünlü bir yer burası. Zeytinyağlarını söylemeye gerek yoktur. Buradan özellikle arkadaşlar bana sorduğunuz için söylüyorum. Burası Bafa Kapıkırı'ya gelirseniz burayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada fabrika bulamazsınız, gürültü bulamazsınız. Tek gürültü kuş sesini görürsünüz. Tavuk, horoz sesi, müthiş bir güzellik var. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.